Adil sınava hazırlanırken A, B ve C kitaplarından faydalanmıştır. Birinci sınava hazırlanırken bu kitaplarından çözdüğü soruların dağılımı grafik birde gösterilmiştir. Birinci sınavda yeterince başarılı olamayan Adil ikinci sınavda hazırlanırken B kitabından yüzde elli daha fazla soru çözmüştür. Buradan evet yüzde elli daha fazla çözmüş. Adil ikinci sınava hazırlanırken çözdüğü soruların dağılımı grafik ikide verilmiştir. Adil ikinci sınava hazırlanırken A kitabından yüz beş soru çözmüştür. Evet bakın burada yüz beş soru olduğu söylenmiş. Şimdi doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş burası da doksan derece. Dolayısıyla burada da yüz beş. Burası tam iki katı olduğu için açının iki yüz on olacaktır. Toplamda bunları topladığınızda toplam dört yüz yirmi soru vardır arkadaşlar. İkinci sınava hazırlanırken çözdüğü soruların dağılımı grafik ikide verilmiştir. İkinci sınava hazırlanırken A kitabından yüz beş soru çözmüştür dedik. Her iki sınava hazırlanırken çözdüğü soru sayısı değişmediğine göre birinci sınava hazırlanırken çözdüğü soru sayısının grafiği aşağıdakilerin hangisi olabilir demiş. Şimdi bakın tamamı dört yüz yirmi. Şimdi merkez açının tamamı nedir? Bu arada arkadaşlar bakın burada bir hata yapılmış. Bakın burası buradan daha büyük. İşte burası yüz seksen olmalı. Hani biri yazmayı unutmuşlar. yüz seksen, altmış daha iki yüz kırk. Buraya da yüz yirmi kalır. Bu şekilde. Şimdi biz de bunun sütun grafiğini istemiş. Bakın dikkat edin. A en fazla olacak. B en az olacak. Bakıyoruz böyle şıklara. Bakın burada C en fazla. Burada da C en fazla olmaz. Bu iki şıkkı eledik. Şimdi burada A fazla, B az, C ortada. İkisi, iki şıkta da aynı. Bakın burada ve burada bakacağız hangisi doğrudur diye. Biz B üzerinden yola çıkalım. B'nin kaça denk geldiğine bakalım. Şimdi bakın. Merkez açının tamamı üç yüz altmış derecedir. E, tamamı dediğimize göre soruların tamamı dört yüz yirmidir. altmış derece kaç soruya denk geliyor? Buna bakacağız. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz altı katı. Dolayısıyla bu da altı kat indiğinizde yetmiş olacaktır. Yani altıya böldüğünüzde yetmiş olacaktır. Yani B yetmişe denk gelecektir. Bakıyoruz burada arkadaşlar B altmışa denk gelmiş. Burada bakıyoruz arkadaşlar B yetmişe denk gelmiş. Demek ki cevabımız C'dir ne? Bu kadar.